Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Bu akşam Land Rover yüz onluk aracımıza M K üç marka Start Stop cihazımızı monta etmekte bulunmaktayız. Kontrollerimizi yaptık. Bir de hep birlikte kontrollerimizi yapalım. Start stop'umuz buraya, e, normal kontağın olduğu yere koyduk. Şimdi aracımızı frene basıyoruz. Kontağımızı açtı. Ara, aracımız çalıştı. Herhangi bir, e, sıkıntısız aracımız çalışmıştır. Monta, montajımızı yapmak, yap, yaptık. Bir daha kontrolümüzü yapalım. Çok süper, güzel bir şekilde. Aracımızın alıcı antenini şu şuraya koyduk. Ee, ondan sonra okuyucusunu buraya koyduk. Bir tanesini şu köşeye koyduk, sağ köşeye. Bir tanesini arka köşeye koyduk. Camın iç tarafına. Bir sıkıntı, problem yok. Şimdi aracımızın uzaktan kumandalı çalışma sistemine bakacağız. Aracımız şu anda uzaktan kumanda sisteminde çalıştı. Ee, aracımızı istop ediyoruz. Aracımızı istop ettik. Kapılarını kilitliyoruz. Bu araç, e, uzaktan kilitlemeli olduğu için anahtar azıcık uzağa gitti mi tık diye kilitliyor. Yakına da aynı şekilde geldiği şekilde kendi otomatikman açıyor. Bir daha çalıştırıyoruz aracımızı. Sıkıntısız bir şekilde Defender aracımıza montasını yapmakta bulundu, bulunmaktayız. İlgilenen arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.